Herkese merhaba. Kaptanın Analiz Defteri isimli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Beni Twitter adresinden takip edebilir, varsa sorularınız yöneltebilirsiniz. İlk önce SPK'nın yayınlamamızı istediği yasal uyarı ile başlayalım. Burada yapacağım analizler kesinlikle al, sat, tut ve yatırım tavsiyesi değildir. Bu video eğitim amaçlı olarak hazırlanmıştır.
Bugün sizlerle Borusan Management ve Tukaş Gıda hisselerinin teknik analizini yapacağız. Birazcık da aracı kurum dağılımından bahsedeceğim. Borusan hissesiyle başlayalım. İlk önce hissenin birazcık fiyatlamasından bahsettikten sonra destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Hisse gördüğünüz gibi 5 Kasım 2020 tarihinde 13 lira 80 kuruştan bir yükseliş trendine başlamış ve tavan tavan giderek sert bir şekilde yükselmiş. En yüksek değerine 14 Ocak 2021 tarihinde 39 lirayla ulaşmış. Bu tarihten sonra hisse bir düşüş trendine başlamış ve uzunca bir süre düştükten sonra 22 Nisan tarihinde en düşük değeri 20 lira 42 kuruşa kadar düşmüş. Neredeyse %50'lik bir kayıp yaşamış ve buradan tepki almış, tekrar düşmüş. Bu hisse gördüğünüz gibi tepki alıp sonra bir düşüş trendi yapmakta. Son günde %1.65'lik değer kaybı ile 28 lira 64 kuruştan kapanmış. Şimdi hissenin önemli destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Hisse şu ulaştığı zirve döneminden sonra uzunca bir süredir bunun oluşturduğu bir kanal var ve bu kanalın içerisinde fiyatlamakta. Şu anda en üst kanala geldi. Aslında uzunca bir süredir yapmış olduğu düşüş trendini kırmak üzere. O yüzden kanalın üstteki direnç noktasının değeri 29 lira 68 kuruş. Eğer hisse burayı kırar ise artık uzunca bir süredir bu düşüş trendini bitirmiş ve yükseliş trendinden başlayabileceğini söyleyebilirim. Eğer burayı kıracak olur ise bir üstteki direnç noktasının değeri 31 lira 26 kuruş. Eğer hisse tekrar buradan geriye çekilip bu kanalın içerisinde hareket etmeye devam edecek olur ise kanalın alttaki destek noktasının değeri 26 lira 70 kuruş. Üst kanaldan orta kanala geriye bir çekilme yaşanır ise alt kanalın alttaki destek noktasının değeri 23 lira 70 kuruş. Diğer üçüncü kanalın destek noktasının değeri 20 lira 94 kuruş ama borsadaki olumlu hava ve bu hissede uzunca bir süredir düşüş trendinin devam etmesinden dolayı ben bu kanala şimdilik gelmesini beklemiyorum. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger üst bandının değeri 29 lira 51 kuruş, Bollinger alt bandının değeri ise 25 lira 50 kuruş, Bollinger orta bandının değeri ise 27 lira 52 kuruştan geçiyor. Hisse gördüğünüz gibi şu anda Bollinger üst bandından aşağı doğru bir tepki verdiğini, yani aşağı doğru bir kırılım gerçekleştirdiğini söyleyebilirim. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise kırmızı renkli 20 günlük ortalamasının değeri 27 lira 60 kuruş, 50 günlük turuncu renkli ortalamasının değeri 26 lira 73 kuruş, 100 günlük turkuaz renkli ortalamasının değeri 26 lira 38 kuruş, 200 günlük mavi renkli ortalamasının değeri ise 25 lira 84 kuruş. Hisse fiyat olarak bütün bu ortalamaların üzerinde fiyatladığını söyleyebilirim. Bu hisse için olumlu bir durum. Şimdi bir de Ichimoku indikatörüne bakalım. Ichimoku indikatöründe yükselişten bahsedebilmemiz için şu öncü bulut dediğimiz, yani 26 adım öndeki bulutun renginin yeşil olması hissede yükselişi sembol ederken kırmızı olması da düşüşü sembol eder. Mavi renkli Tenkan-sen, sarı renkli ise Kijun-sen. Tenkan-sen Kijun-sen'i yukarı yönlü kesmiş ise bu da hisse için yükselişi sembol eden bir indikatör. Eğer mumlar da bu bulutların üzerine çıkmış ise bu hissede bir yükselişin olabileceği anlamını çıkarabiliriz. Ichimoku indikatörüne göre hissenin fiyatı 27 lira 66 kuruş üzerinde kaldığı sürece yükselişinin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi birazcık hissenin hacminden bahsetmek istiyorum. Buradaki görmüş olduğunuz mum boyları hissede günlük gerçekleşen alış satış miktarını, yani hissenin hacmini göstermekte. Son günlerde hisse yükseliş yapmasına rağmen hacminde aşırı bir yükseliş olduğunu söyleyemem. Yani aslında bu yükseliş hacimsiz bir şekilde gerçekleşmiş. RSI indikatörüne baktığımızda bizim 30-70 bölgesi dediğimiz normal bölgenin içerisine dönmüş. Yani hisse aslında şu aşırı alım bölgesinden geriye bir dönüş gerçekleştirmiş. MACD indikatörüne baktığımızda ise mavi turuncu yukarı yönlü kesmiş ama şu anda neredeyse mavi de aşağı doğru kesmek üzere. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak olursam hacmi düşük, RSI'nin yönü aşağıda, MACD'si de geriye dönmek üzere. Yani bu hissede bir düzeltme hareketi bekleyebiliriz. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olursanız hissenin fiyatının biraz daha aşağılara çekilerek 27,5 liralara, 27 liralara kadar geldikten sonra buradan tekrar güç toplayıp şuradaki direnç noktasından tekrar geriye tepki verip sert bir şekilde yönünü yukarı doğru çevirerek, yani bilanço dönemine de denk gelmesiyle birlikte bu hissenin fiyatının sert bir şekilde yukarıya gitmesini bekliyorum. Neden böyle bir beklenti içerisinde olduğumu soracak olursanız hisse yaklaşık bir yıldır şu kanalın içerisinde hareket etmekte. Bu tarz hisseler böyle sert bir hareket yaptıktan sonra, yani kırılım geldikten sonra sert bir şekilde yukarıya gitmekte. Benim de Borusan hissesi için artık bu dönemin geldiğini düşünüyorum. Borsadaki olumlu havadan aşırı etkilenmeyen hisselerden, yani aslında borsanın ikinci yükseliş döneminde ben Borusan'ın çok hızlı bir şekilde yukarıya gideceğini düşünüyorum. Yani TL bazlı yeni zirve noktalarına kadar gelmesini beklemekteyim. Borusan hissesinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi 1-13 Nisan tarihleri arasındaki aracı kurum dağılımına bakalım. İlk 5 aracı kurum 428.520 lot alış işlemi gerçekleştirirken ilk 5 aracı kurum 433.724 lot satış işlemi gerçekleştirmiş. Yani hisseden bir 5.000 lotluk para çıkışı olduğunu söyleyebilirim. Satan aracı kurumların maliyeti 28 lira 32 kuruş iken alan aracı kurumların ortalama maliyeti 28 lira 76 kuruştan gerçekleşmiş. Alan ilk 5 aracı kurum SBC, Deniz, Bank of America, Mexa ve Ünlü Yatırım iken satan ilk 5 aracı kurum İş, Vakıf, TEB, Ziraat ve Halk Yatırım tarafından gerçekleşmiş. Eğer buradan bir yorum yapacak olursam hisseyi gördüğünüz gibi ağırlıklı olarak yabancının aldığını söylerken diğer yerli yatırımcıların bu hisseden çıktığını söyleyebilirim. Tukaş hissesiyle devam edelim. İlk önce hissenin fiyatlamasından bahsetmek istiyorum. Hisse 2019 yılında sert bir yükselişe başlamış ve neredeyse 5 katı yükselerek 3,5 liradan 17 liralara kadar çıkmış ve buradan düzeltmesi de bir o kadar sert olmuş. Buradan sert bir tepki vererek yukarıya gitmiş. Diğer günlerde taban taban giderek neredeyse hisse %50'den fazla bir değer kaybetmiş. Ondan sonra yataya bağlamış, tekrar yükselmiş ve uzunca bir süre tekrar düşüş trendine girdikten sonra yataya bağlamış. Uzunca bir süredir şu görmüş olduğunuz alttaki üçlü kanalın içerisinde fiyatlamakta. Şimdi hissenin önemli destek ve direnç noktalarını belirleyelim. Aslında hisse şu düşüş kanalının üst noktasında diyebilirim ama uzunca bir süredir de şu alttaki ikili kanalın içerisinde hissenin üstteki ilk kanal direnç noktasının değeri 8 lira 81 kuruş. Eğer hisse burayı kıracak olur ise üstteki bir diğer direnç noktasının değeri 10 lira 64 kuruştan geçiyor. Hissenin kanal destek noktasına geldiğimizde alttaki destek noktasının değeri 6 lira 38 kuruş. Bundan önce ara destek noktasının değeri ise 7 lira 38 kuruştan geçiyor. Hisseye Bollinger Bandı indikatörünü uyguladığımızda Bollinger üst bandının değeri 8 lira 58 kuruş, Bollinger alt bandının değeri ise 7 lira 66 kuruş, Bollinger orta bandının değeri 8 lira 07 kuruş. Şu anda hisse fiyat olarak Bollinger üst bandından da son gün yapmış olduğu düşüşle geri Bollinger orta bandına doğru hareket etmekte. Hissenin günlük ortalamalarına baktığımızda ise 20 günlük ortalaması kırmızı renkli 8 lira 03 kuruş, 50 günlük turuncu renkli ortalamasının değeri 7 lira 80 kuruş, 100 günlük turkuaz renkli ortalamasının değeri 7 lira 67 kuruş, 200 günlük mavi renkli ortalamasının değeri 7 lira 66 kuruş. Günlük ortalamalarına geldiğimizde şurada turuncu renkli 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamayı aşağı yönlü kesmiş. Yani burada bir dead cross oluşturmuş. Kısa bir süre sonra hisse şurada Golden Cross'a dönmüş. Yani Golden Cross'ta 50 günlük ortalamanın 200 günlük ortalamayı yukarıya doğru kesmesidir. Bunun hissede bir yükseliş sinyalinin olduğu anlamını buradan çıkarabiliriz. Golden Cross oluştuktan sonra hisseler genelde sert bir şekilde fiyatları yukarıya gidebilir. Şimdi birazcık hissenin hacminden bahsetmek istiyorum. Hisse harekete başladığında, yani inişli çıkışlı grafikler yaptığında hacminin arttığını söyleyebilirim. Son günlerde de hissede hacimsel bir hareket olduğunu buradaki mum boylarından görmekteyiz. RSI indikatörüne baktığımızda bizim 30-70 bölgesi dediğimiz normal bölgenin içerisinde ve yönü aşağı yönlü. Şu anki değeri de 63-64. İndikatörüne baktığımızda ise bizim nötr bölge dediğimiz 0 bölgesinin üzerinde, yani alım bölgesinde. Şu anda mavi turuncuyu da yukarı yönlü kestiğini söyleyebilirim. Bu hisse için olumlu bir durum. Eğer bu üçlüyü yorumlayacak olur isem hacmi güzel, RSI'nin yönü aşağı, MACD'si de yukarı. Eğer benim bu hisseden beklentimi soracak olur iseniz hissenin buradan bir tepki verip şu kanalın direnç noktasına gittikten sonra tekrar geriye çekip alttaki destek noktasından güç toplayıp sert bir şekilde yukarıya gidip üstteki direnç noktasından tekrar küçük düzeltmeler ile yönünü yukarıya çevirip daha da yükselmesini bekliyorum. Neden böyle bir beklenti içerisinde olduğumu soracak olur iseniz Tukaş hissesi gördüğünüz gibi şuradan, yani yaklaşık son bir yıl içerisinde sadece şu kanalın içerisinde hareket etmiş. Bu tarz böyle aşırı değerlenmiş, 5-6 kat yapmış ve geriye gelmiş hisselerde 1 veya 2 yılı kapsayan bir mal toplama dönemi olmakta ve ben bu hissede artık mal toplama döneminin sonuna geldiğini düşünüyorum ve hisse artık bir kırılım gerçekleştirerek şurada görmüş olduğunuz gibi sert bir şekilde yukarıya gitmesini bekliyorum. Tukaş hissesinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi birazcık hissenin aracı kurum dağılımından bahsedelim. İlk 5 aracı kurum 2.148.875 lot alır iken ilk 5 aracı kurum 2.022.619 lot satıcı işlemi gerçekleştirmiş. Yani yaklaşık hisseye 145.000 lotluk bir para girişi olduğunu söyleyebilirim. Satıcıların maliyeti 8 lira 12 kuruş iken alıcıların maliyeti 8 lira 18 kuruştan gerçekleşmiş. Alan ilk 5 aracı kurum Tacirler, Oyak, Ak, Global ve Yatırım Finansman iken satan ilk 5 aracı kurum Meksa, Garanti, Vakıf, İş ve A1 Kapital tarafından gerçekleşmiş. Eğer buradan bir yorum yapacak olur isem bizim diğerleri dediğimiz küçük yatırımcı uzunca bir süre hissenin yatayda hareket edip şimdi hareketlenmeye başlanmasıyla birlikte hisseden yaklaşık 120 bin lotluk bir para çıkışı gerçekleştirmiş. Yani hissenin aslında değer kazanmasıyla birlikte küçük yatırımcı maldan çıkmış, hisseyi yabancı ağırlıklı aldığını buradaki aracı kurum dağılımından söyleyebilirim. Borusan ve Tukaş hisselerinin teknik analizi olarak söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyor. Bol kazançlar diliyorum.